Uzun emel hastalığına yakalanan mümin kişi, kendi dini hayatına çok büyük zararlar vereceği hadis-i şeriflerde ve konuyla ilgili dini kitaplarımızda uzun uzun yazılmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu cümleden olarak şunları buyurmuştur. Bir kimsede dört özelliğin bulunması helakin işaretidir. bir. Gözlerin kuruması, günahlarından dolayı ağlamaması. iki. Kalbinin katılaşması, kalbindeki acıma, esirgeme ve merhamet duygularının yok olmuş, kurumuş olması. üç. Tul-i emel sahibi olması. Dünyada hiç ölmeyecek, devamlı yaşayacak gibi planlar, programlar yapması. dört. Ve dünyaya karşı hırs ve tamahının artması ve dolayısıyla ölümü unutmuş olmasıdır. Tul-i emel, kişide ibadetlere karşı tembellik meydana getirir. Tevbeyi hep gerilere bıraktırır. Kişiyi dünyaya bağlar, ahireti unutturur. Ahireti unutmak kişinin kalbinde katılık meydana getirir. Bunlar kişinin kalbinde manevi maraz, hastalıkların oluşmasını sağlar. Halbuki kalpteki acıma, esirgeme ve merhamet duygularının oluşmasını sağlayan rikkat, incelik, yumuşaklık, ölümü hatırlamak, kabirdeki durumları hatırlamak, sevapları, azapları, kıyametin korkunç hallerini, hesap, kitap, sorgu sual, sırat köprüsünden geçiş, cennet ve cehennem gibi hallerin başına geleceğini düşünmek ve bunları hatırlamaya çalışmakla hasıl olacaktır. Bir hikmet ehli şöyle der: Tul-i emel, ecelin, ölüm vaktinin perdesi gibidir. Yani tul-i emel hastalığına tutulan kişi, ecelini, ölümün geleceğini unuttuğu için uzun yaşama, hayal ve kuruntusu, tul-i emeli, ölümle kendi arasındaki sanki bir duvar ve perde görevi görmektedir demek olur. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki ölüm, ölüm düşüncesi tul-i emeli kesip yok eder.
Geceler ise ecelleri, ölüm süresini yaklaştırır. Evet, ölümü gerçek anlamıyla hatırlayıp düşünebilenler tülü emeli unutur. Tul-i emel, yetişilmesi güç olan ve elde edilmesi mümkün olmayan hayal ve kuruntular yumağıdır. Hayal peşinde gezenler, kuruntu ve ham hayal hastalığına tutunanların geleceği, akıbeti, sonu hüsranla biter. Hasan-ı Basri Hazretleri der ki, Ey insan! Gündüzlerin senin misafirindir. Sen ona güzel bak. Güzel güzel hizmette bulun ki, senden memnun olarak ayrılsın ve senin için övgüde bulunsun. Gündüzünü saygıda kusur edersen, seni zemmederek hakkında kötü şeyler söyler. Gecelerde böyle yapar. Yani her ikisinde de hakka yarar amellerde ve elverişli işlerde bulunursan, onları geceyle gündüzü memnun etmiş olursun demek olur. Kitabul Beyan ve Tebyin isimli eserinde Cahiz diyor ki, bir taşın üzerinde şu yazılar kazılmış olarak bulundu. Ey insan! Ömrünün kalan kısmının ne kadar az bir süre kaldığını bilsen, kuşkusuz tul-i emelden, emelini uzatmaktan vazgeçersin de, hakka olan amelini, yararlı işlerini çoğaltmaya çaba gösterirsin. Hırs ve tamahını, kendi aleyhine olan hilelerini bırakır, kendini aldatmaktan vazgeçersin. Unutma ki sen bu emelin, hayalinle ancak kıyamet gününde, Sırat köprüsünden geçerken ayağın kayarak cehenneme düştüğünde, çoluk çocuğunun seni tek başına bırakıp terk edeceği ve bütün yakınlarının senden uzaklaşacağı ve dahi dostlarının senden yüz çevireceği zaman gerçeği anlayacak ve pişmanlık duyacaksın. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Ebu Zer'e, "Ya Ebu Zer, bana öğüt ve nasihatte bulun" demişti. Hazreti Ebu Zer de, "Ya Ömer, ölmeyecek kadar yiyeceğe razı ol, uzun emelli olma. Ölümden kork ve ölüm ile iftar açıncaya kadar dünyaya oruçlu ol" demişti. Yani oruçlu olmak ne demek? Kendini yemeden, içmeden ve dünya keyiflerinden uzak tutmak demektir.
Dünyaya oruçlu olmak, dünyalık istek ve arzulardan, tul-i emel, uzun hayal ve kuruntulardan kendini uzak tutmak demek olur. Tıpkı oruçlunun yeme, içme ve dünya keyiflerinden uzak durduğu gibi teşbih vardır. Ey kardeşim! Büyük insanların da öğütleri ve nasihatleri de kendi büyüklüğü nispetinde engin ve hikmet doludur. Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh Şam'a gitmişti. Etrafında toplanan Şam halkına hitaben, "Ey ahali, ey Şamlı kardeşlerim, bu nasihatçı kardeşinizi dinler misiniz?" diyerek seslenmişti. Bu davet üzerine orada bulunan Şam halkı onu dinlemek üzere etrafında halka oldular. Ebu Derda Hazretleri etrafında halka olanlara hitaben konuşmasına şöyle başladı. Kardeşlerim, size ne oluyor? Bakıyorum ki içinde oturamayacağınız koca koca binalar yapıyorsunuz ve yiyemeyeceğiniz malları topluyorsunuz. Sizden öncekiler de yüksek yüksek binalar yaptılar. Uzun uzun hayaller, tul-i emel, uzun uzun emeller kurdular ve çok çok mallar topladılar. Fakat sonunda uzun emelleri onları aldattı. Topladıkları malları yok olup gitti ve şimdi meskenleri mezarları oldu. Kardeşlerim, dünya birçok kavim ve milletleri aldattı. Onlar dünyada hakkıyla dengeli çalışmadılar derken, ölüm onları yakalayıp alıp götürdü de mallarını kendilerine övmeyen ve mazur görmeyen kimselere bıraktılar. Tul-i emel sahibi olan kişi kendisine gerekmeyen ve kendisinin yararlanamayacağı işlerle uğraşıp durduğu için ölüm gelip çatınca eli boş kalan müflislerden sayılır. Çünkü uzun emel kişiyi salih amellerden, elverişli, yararlı işlerden alıkoyan bir engel demek anlamına gelmektedir. İbn Ebi Dünya Hasan Basri'den rivayet etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, Ümmetim, ey ashabım, hepiniz de cennete girmeyi istersiniz değil mi? Orada bulunanların hepsi, evet ya Resulallah dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse emelinizi kısaltın, ecelinizi iki gözünüzün arasında bilin ve Yüce Allah'tan gerektiği gibi utanın. Yani Allahu Teala'dan haya etmek, onun büyüklüğüne ve yüceliğine layık bir şekilde yapılmalıdır. Mümin kişi bu ölçüleri yerli yerince yapmalıdır.
Tul-i emel sahibi olanların cennete girmeleri biraz tehlike arz ediyor demek olur. Yine Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurmuştur ki, ahiret saadeti isteyen kasrı emel etmelidir. Yani emelini kısaltmalı, tul-i emeli bırakmalıdır demek olur. Çünkü tul-i emel bütün gayretlerinizi dünyaya çevirir. Böyle bir emel kişiye ecelini unutturur. Ecelin, ölümün unutulması ise kişinin dünyaya olan istek ve arzusunu arttırır. Tul-i emelden hiçbir mümine fayda ve yarar gelmez. Çünkü tul-i emel kişiye aslını ve gerçek vazifesini unutturur ve onu boş ve faydasız işlerle meşgul eder.